Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi düşünceler içerisinde konseptli bir deste seç bakımı gerçekleştireceğiz. Bundan sonra tekrardan bir güncel kolektif bakım yapacağım. Zaten son 2-3 bakımdır anın enerjisi ve kolektif bakımlar gerçekleştiriyorum. Niyet ettiğiniz kişilerin düşünceleriyle alakalı. Bugün biraz daha deste seç konseptli olacak. Zamansız zamanın niyetliğine ve dediğim gibi sizinle ilgili bugün neler düşünüyor, en son güncel düşünceleri nelerdir şeklinde olacak. Yine tüm ilişki tipleri için uygun ama tabii ki iki desteği de dinleyip hangisi biraz daha sizin ilişki tipinize yakınsa onları kabul etmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ben hemen ilk desteğiyle başlayacağım. Birinci desteği seçenler için Azize ile başladık burada. Değnek dokuzlusu, Joker. Şimdi bu insan sizinle ilgili aslında şöyle düşünüyor. Sizinle alakalı varsayımında siz şu an sessiz, daha çok kendi alanınızda ve kendi bölgenizdeyseniz bunu daha avantajlı gördüğünüzü ve o yüzden bu konumunuzu sürdürmeyi düşündüğünüzü, yani böyle davranmaya daha yoğun bir biçimde eğilimli olduğunuzu düşünüyor. Buradaki olay hani karşı taraf da iletişimsizliği ilk başlatmış olabilir. Siz de geri çekilmiş olabilirsiniz. Yani hiç fark etmez. Belki bu insan geri çekildi, siz de etkiye tepki olarak bir sessizleşmiş de olsanız şu an şöyle düşündüğünüzü düşünüyor. Yani bu konumumu bozmayı düşünmüyorum. Sessiz ve tarafsız olan tarafta kalmayı düşünüyorum. Bunun benim için daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Hem kendini koruma içgüdüsü hem de olaylara çok müdahale etmek istemediğinizi düşünüyor olabilir bu insan sizin. Bu tabii ki karşı tarafın bir varsayımı. Aynı zamanda kendisi Kılıç Kralı ve Değnek ikilisiyle belli kararlar almaya çalışıyor sizinle alakalı. Mantıklı düşünüyor, analitik düşünüyor. Kararlar vermeye çalışıyor. Nasıl yapsa kendisi daha başarılı olur. Hangi adımları atsa bunları başarıyla sonuçlandırabilir veya size kendini ispat edebilir. Bunlarla alakalı bir takım düşünceleri var gibi gözüküyor ilk desteği seçenler için. Bu insan size hiç kendini belli etmemiş bir kişi ise hoşlantı, flört, platonik tarzında bir kişi için izliyorsanız kendini belli etmeyi düşünüyor aslında. Ama bakın bu sadece bu düşünceye odaklanmak değil ama. Burada bir değnek ikilisi var. Yani ihtimalleri düşünüyor. Yaptığı zamanki oluşabilecekleri, yapmadığında oluşabilecekleri ya da belki yapma şekillerinde birden fazla ihtimalleri de düşünüyor. Yani tek bir noktaya odaklanmış bir düşünce şekli yok burada şu anda karşı tarafta.
Çünkü bir yanı diyor ki daha sağlam ve emin adımlar atmalıyım. Yavaş hareket etmeliyim. Zaten yavaş hareket ediyorsa bunu sürdürmeye devam etmeliyim. Ama bir yanında bu insanın ispat istiyor. Yani kendini gösterme, bir şeyleri başarabileceğini ispat etme, ortaya atma, davranışlar gerçekleştirmek gibi düşünceleri de var. Bunlardan hangisini seçecek? Hangisinin kendisi için veya aranızdaki süreç için en mantıklısı olduğuna karar verecek? Şu an henüz bir sonuç evresinde değiliz. Bu insan sizinle iletişim kurmayı da düşünüyor olabilir. Gene kılıçların burada enerjisi olduğu için ama kılıçlar biraz az. Yani çok yoğun bir iletişim gene ben göremedim aslında burada. Devam edelim. Evet, kendince mantıklı davranmaya çalışıyor ama buradaki mantık duygulardan arınmış bir hani mantıktan bahsetmiyorum ama yani böyle yetkin, yetkili, olgun bir birey gibi kendi düşünüp kendisi karar verme gibi bir eğilim içerisinde. Buraya hem bilgelik hem imparator gelmiş. Hata yapmak da istemiyor olabilir veya kendini yanlış lanse etmek, yanlış ifade etmek, başarısız gözükmek, attığı adımın hedefe ulaşamaması, hedef sonuca ulaşamaması gibi toy ve küçük durumlara da düşmek istemiyor olabilir burada niyet ettiğiniz kişi. Ama hayalleri ve istekleri var sizinle alakalı ama bu insanda çok ikilemler var. Bu kişi aynı anda bir şeyin hem olumlu hem olumsuz yanını düşünüyor olma ihtimali yüksek. Ya da düşündüğünde düşüncelerinde hep böyle bir esneklik payı var. Yani birden fazla duruş, tavır ve enerjiyle düşünüyor sanki. Yani birazcık hava elementi gibi bir yaklaşım sergiliyor aslında bu kişinin şu anki zihinsel durumu. Sizin de çok hem Azize kartı da gelmişti. Aslında bilgece davrandığınızı veya normalde de belki davranan biri olduğunuzu düşünüyor. Yani burada birazcık duruşlarınız kapışıyor diyebilirim. Özellikle de sessizliğe karşı sessizlik süreci şu an yaşıyorsanız. Karşı taraf eylem atmıyor, siz de yapmıyorsunuz. Ya da siz yapmıyorsunuz, karşı taraf da yapmıyor. Yani burada iki taraf da mantığını, kendini kontrol edebilmesini, olduğu yerde durabilmesini sanki karşı tarafı ispat ediyor gibi de bir arka tarafta bir enerji var. Yani herkes kendince bilgeliğini ya da olgunluğunu aslında ortaya sermeye çalışıyor. Belki bunu kasıtlı yapmıyor olabilirsiniz ama karşılıklı birbirimize yansıttığımız böyle bir enerji de söz konusu. Yani bu insan çok uçlarda geziniyor. Bir eyleme geçip bazı eylemlerin sonucunun gerçekten başarıya ulaşamaması, bir noktada hiç eyleme geçmeyip bunun daha da kötü olması, büyük bir hata olması. Yani biraz böyle iki uçlu değerlendirmeleri var. Çok ortalarda, gri bölgelerde gerçekten de değerlendirmiyor olabilir bu kişi. Aranızdaki süreci zaten çok iyi yönetemediğini de düşünüyor bir yandan. Ama şu anda tamamen bunlara odaklanmış demem de yanlış olur. Yani oturmuş sadece bunları düşünüyor diyemeyiz. Ama bir yandan da bunun farkındalığı da var gibi gözüküyor bu kişide.
Evet, yani kendisi güçlü bir adım atmak istiyor veya güçlenmiş bir insan olarak adım atmak istiyor. Ama bu kişi tabii ki karşı taraf biraz daha eril enerji olduğu için biraz kazanma, kaybetme, sonuç odaklı düşünme, atacağı adımın sonuçlarını düşünme gibi eğilimler var. Yani bir dişil enerji gibi tabii ki süreç odaklı olmaktansa alacağı sonuca odaklı olmak, başarı, başarısızlık gibi temalarının tabii ki ağır basması söz konusu karşı tarafta. Ama bu insan değişim, dönüşüm geçirerek gerçekten kendisinin atıyorum prens seviyesindeyse bilinç düzeyi veya davranışları bunu bir kral mertebesine çekmek, daha iyi hale getirmek gibi. Yani böyle dışarıya gerçekten çocuksu, bilinçsiz, olgunlaşmamış ve değişimden geçmemiş hareketlerde bulunmak istemeyen bir tarafı var. Bu anlamda olumlu bu kişinin düşünceleri. Aslında ikiniz de mutlu olun istiyor bu kişi. Ve ama başarmak da istiyor. Yani böyle bir takıldığı nokta olabilir gerçekten de. Zayıf olmak, başaramamak da istemiyor olabilir. Bunu da bir hata olarak algılıyor olabilir karşı taraf. Yani başarıya ulaştırmayan bir adım atarsam hatalı bir adım atmış olacağım. Yani size belki bir hata olmayacak sizin şahsınıza ama kendisi yanlış bir hamlede bulunmuş olacak. Kendi adına bir hata da bu olacak olabilir. Evet, endişeler, kaygılar var yani yok diyemeyiz. Bu insan o kadar da rahat değil aslında zihinde. Ama çok aşırı da hani bir kılıç dokuzlusu gibi aşırı stres ya da bir kupa beşlisi gibi aşırı melankoli de değil. Şu an biraz daha ikisinin arasında bir noktada. Yani sizinle hayalleri var. Bu insan sizinle gerçekten istikrar kopmadan veya bir şeyler yarım kalmadan, yarıda kesilmeden belli şeyleri yaşamak ve deneyimlemek istiyor. Sadece şu an daha çok düşüncelerin daha ağır bastığı da bir, bunu açmamışız bir evrede. Ya bu insan eğer siz bir şeyler yaşarken, deneyimlerken geri plana çekildiyse, sessiz kalan taraf olduysa ve siz buna karşılık yani bu insanın davranışlarını ona yansıttıysanız, onu taklit ederek bir sessizliğe büründüyseniz burada hatalı olan zaten karşı taraf olmuş oluyor ve bunun farkında gibi gözüküyor aynı zamanda. Ya kendisini ince bir ip üzerinde yürüyecekmiş gibi hissediyor. Atacağı adımlar, dengeyi koruması, atacağı adımların sonuç alan adımlar olacak olması. Daha çok bunları düşünüyor yani bu insan. Çok sizinle ilgili büyük, direkt size odaklı düşünceler çok baskın gelmedi aslında bu desteği seçenlerde. Evet, yani özellikle de flörtseniz, hoşlantıysanız, flört ettiyseniz bir dönem böyle birbirinizle etkileşim kurup çok da böyle yoğun paylaşımlara giremediyseniz aranızda belli farklılıklar olmuş, siz bu kişiyi anlayamamışsınız, karşı taraf sizi anlayamamış olma ihtimali yüksek. Veya siz bu kişiyi olgun bulmamışsınızdır. Bu insan sizi kendinden daha olgun bulmuştur. Belki hani birçok durum olabilir burada. Tam farklılıklarınızı anlayamamışsınız ama birbirinizle aranızda da güçlü bir kimya olduğunu düşünüyor karşı taraf. Yani sizi çekici buluyor. Azize kartında zaten çekim de var aynı zamanda aslında.
Ama kendisinin sanki biraz daha açık fikirli olmaya, daha farklı düşünmeye, daha farklı değerlendirmeye ihtiyacı varmış. Şu anda bunların daha hala evresinde, yani tam zirvesinde diyemem. Daha bunlara belki biraz daha esnek bakmaya başladığı bir aşamada olabilir. Yani kendisini hatalı görüyor ama dediğim gibi çok yoğun bir suçlama şeklinde değil. Zaten mesaj kartımızda kendime kızdığımda sessizleşiyorum. Yani bu insan birazcık başarısızlıktan da hoşlanmayan bir insan. Yani kendini beceriksiz, başarısız, hatalı bulduğunda belki bunun üzerine daha çok gitmeyip, bunu daha çok ön plana çıkartmayıp direkt sessizleşen bir yapısı olabilir bu kişinin. Ama sizi sık sık hatırlıyor ve düşünüyor diyebilirim. Bazı şarkılar bana seni hatırlatıyor mesajı geldi size aynı zamanda. Yani aranızda çok az bir etkileşim geçmiş de sanki bu etkileşimleri sürekli olarak hatırlıyor. Ama daha çok kendi davranışları üzerine, yani kendi üzerine düşünen bir karşı taraf var. Narsist bir biçimde olmasa bile daha çok kendi davranışlarına odaklanan bir yapısı da var şu anda. En azından güncel enerjide düşünceleri daha çok bu şekilde şekilleniyor. Sizinle alakalı düşündüğü kısım da dediğim gibi sizin şu anda kendi bulunduğunuz korumu daha çok korumaya devam etme eğiliminde olduğunuz, yapınızın da belki biraz içe dönük bir yapı olduğunu da düşünüyor olabilir bu insan. Ya da ex partnerinizle zaten belli yorgunluklardan geçtiğiniz ve yorgun bir savaştı. Yani yorgun olduğunuz için içe döndüğünüzü, daha çok sürece böyle bilge bir şekilde en fazla müdahale etmek artık istediğinizi de düşünüyor olabilir bu kişi. Birinci desteği seçenlerin açılımı bu şekilde geldi. Bu insandan çok hızlı bir adım gelmeyebilir ama bu insandan bir adım da gelir. Ya daha doğrusu sizin daha sürecinizde bir devamlılık olur diyebilirim eğer bu desteğe uyumlandıysanız. Yani burada daha bu insan düşünecek, kararlar verecek. Şöyle ya da davrandığımda böyle bir sonuç almıştım. O zaman şöyle davranmalıyım diyecek ve farklı davranışlar sergileyecek. Yani daha burada deneyimlenecek şeyler var gibi de gözüküyor aynı zamanda bu desteği seçenlerin ki zaten ya flört, platonik hoşlantı ya da yeni başlayan bir ilişkide kesildiniz ya da çok geçmiş bir ex partner değilsiniz. Yani ex partneriniz olsa bile 5 yıllık, 10 yıllık bir ex partner durumu da olmayabilirsiniz birinci desteği seçenler için. Bunları söyleyebilirim. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım buradaki kişi sizinle ilgili hangi düşünceler içerisinde. Değnek şövalyesi, Tılsım kralı, Tılsım ikilisi, Buradaki insanın size karşı tutkuları ve arzuları aslında yoğun gibi gözüküyor. Zaten bir değnek şövalyesiyle başladık. Daha çok size doğru yönelme istekleri ve düşünceleri içerisinde olabilir. Ama iki davranış biçimi, iki duruş arasında kendince bir denge sağlamaya çalışıyor. Yani bir yandan ateş elementleri, istekleri, arzularına göre hareket eden bir kişi olmak, bir yandan da biraz toprak elementi gibi. Yani daha o anki işlerine, gerçekliklere odaklanan daha sağlamcı bir kişi gibi olmak. Bu insan bu iki durum arasında, kendisinin iki hali arasında bir denge tutturarak size gelmek ya da size geldiğinde de bu dengenin bozulmamasını <clears throat> istiyor olabilir yüksek ihtimalle. Eğer bugüne kadar sizden bazı zamanlarda geri çekildiyse, bazı süreçleri devam ettirmediyse, işte bu iki hal arasında bir denge yakalayamadığından kaynaklı olabilir. Sizinle etkileşim kurduğunda tamamen ateş elementleri özelliklerine bürünüyor olabilir. Sizinle iletişimi kopardığında da bu sefer tamamen toprak elementi gibi sadece bazı materyalist durumlara, gerçekliğe, belki finans konularına, belki hayatının akış ve düzenine çok fazla dalıyor olabilir. Ama bu insanın istediği aslında ne tamamen öyle olmak ne tamamen diğer türlü olmak. Bunu tam başaramayan bir karşı taraf olabilir burada. O yüzden de yer yer size böyle gerçekten hızlı, ani atılımlar, ataklar gerçekleştirmeyi düşünse de ki açılımınızda iki tane şövalye var, buna çok müsait. Bir noktada kendini kapatan bir hali olduğunu görüyorum. Belli adımları, belli yolları aldığı takdirde pişman olabileceğini düşünüyor veya sizi sonunda pişman edebileceğini, yani birazcık sonunun hayal kırıklığı, çok da beklediğim gibi olmadı noktasına varmasından birazcık çekinen bir yanı olduğu için kapalı tutumlar sergilemeye, kendini birazcık kasmaya, kitlemeye müsait bir zihin yapısı var burada niyet ettiğiniz kişinin. Yani hala bunları düşünüyor gibi gözüküyor bugün sizinle ilgili düşüncelerinde daha çok gene ilk destede de ikinci destede de birazcık şu ara zannediyorum eril enerjiler direkt olarak sizin kişiliğiniz üzerine düşünmektense kendileri üzerine düşünüyor gibiler. Daha doğrusu kendi davranışları üzerine düşünüyor gibi çıktılar açıkçası. Ama bu insanda çok fazla eyleme geçme düşünceleri var. Hatta bunlar ani ani zihninde böyle beliren düşünceler olabilir. Özellikle de aranızda şehir, uzaklık, mesafe gibi durumlar varsa yine araba kartıyla yol, yolculuk, yol kat etmek, eyleme geçmek, belki görüşmek, belki buluşmak gibi düşünceler de yoğun olarak geçiyor bu ikinci desteği seçenlerde. Evet, bir geçiş kartı geldi zaten.
Bu insan evet bir şeyler istiyor. Burada enerji kartı da var zaten. Değnek şövalyemiz de vardı. Size karşı yoğun tutkuları, enerjileri, hayata geçirmek istediği şeyler var bu kişinin. Ama bir yandan tamamen de o adam olmak istemiyor. Yani o adamdan kastım yani sadece tutkularıyla, isteğiyle, hevesiyle hareket eden, ateş elementi gibi işte özellikler gösteren, tamamen olmak istediği kişi bu da değil. Bunlardan yoksun hayat süren bir insan da değil. Bu insanın bu ikisi arasındaki dengeli davranışları kendinde uyumlaması gerekiyor. Sıkıntılar birazcık buradan kaynaklanıyor. Ama sizinle ilgili isteklerini çok fazla düşünen, gerçekleştirmek istediği şeyleri çok fazla düşünen bir yapısı da var. Yani buradaki insan ilk desteğe kıyasla hatta bunları daha sık bir biçimde düşünüyor da olabilir. Enerjisi daha yoğun olabilir. Bunları düşündüğünde daha çok yükseliyor, daha çok gelmek istiyor, temas etmek istiyor olabilir. Yani bunların bu isteklerin seviyesinde bir düşüklük veya bir sıkıntı yok gibi gözüküyor bu deste için. Bu insan bir kere pişman olmuş ama bakın size attığı bir adımın devamını getiremeyip pişman olmuş olabilir. Ya da çok düşüncesizce o anki istekleriyle, arzularıyla bir şeyler yaptı bu insan. Ve sizden beklediği karşılığı alamadı. Zaten burada bir kupa beşlisi var. Yani bir konuda bu kişi birazcık kendisi de aslında demoralize olmuş diyebilirim sizinle alakalı süreçlerinde. O yüzden de ne çok aklı başında ne de çok toy veya tutkulu. İkisinin arasında bir davranış biçimi gerçekleştirmesi gerektiğini düşünüyor bu kişi. Tekrardan aynı durumu yaşamak istemiyor. Çünkü bir şey yaşamış bu kişi ve kendini de aslında birazcık değersiz hissetmiş diyebilirim. O yüzden de aslında çok dengeli gitmeye çalışıyor veya kontrolsüz olmamaya çalışıyor. Bir konuda hayal kırıklığına uğramış, bir konuda kendini özdeğersiz hissetmiş. Sizin yaptığınız bir hareket olabilir. Kendisi bir konuda başarısızlığa uğramış olabilir. Kendi kendi kalbini kendi yaralamış olabilir. Artık bunlar birazcık sizin hikayenize göre değişecek durumlar. Ama bunun da etkisi var bu insanda kesinlikle. Evet, yoldaki ışık çok bakın yol kartı geldi. Araba kartı, yoldaki ışık. Özellikle mesafe olanlar için bu insan aslında yol kat etmek istiyor. Veya önünüzde hala umutlu bir şeyler görmek istiyor. Sizinle mutlu olmak, bir şeyler yaşamak istiyor. Ama bakın sorgulamaları da var burada. Yani hani ben bunları istiyorum ama ya tekrardan aynı hissettiğim olumsuzluğu hissedersem stratejik ve mantıklı da düşünmem gerekiyor. Evet, mutlu olmak istiyorum. Belki de bir umut görmek istiyorum. Önümüzde çok umutsuz olanlarınız için. Önümüzde nasıl bir yol yürünebilir, nasıl bir yol açılabilir bize? Bunlar konusunda çok umutsuz, melankolik de olmak istemiyorum da diyen bir insan var aynı zamanda burada. Evet, siz ayrısınız arkadaşlar. Ya gerçekten duygusal anlamda ayrılık var ya da fiziki bir ayrılık var burada. Yani yol, şehir, mesafe, mekan anlamında bir ayrılık durumu söz konusu. Ama bu insanın size karşı duyguları var. İstekleri ve duygularının yoğun olduğunu söyleyebilirim ikinci destede.
Evet, senden bir arama, adım ya da mesaj bekliyorum. Zaman zaman sizden de beklentiye giriyor olabilir. Veya kendisi bir adım atar, işte bir şeyler yaparsa sizden nasıl bir karşılık gelir? Bence bunları da düşünüyor. Çünkü arka planda kendi öz değerini ya da kendini bir yerde bu insan yaralamış veya kendini bir yerde kötü hissetmiş, kendi kendine de hissettirmiş olabilir dediğim gibi. Senin de bende açtığın yaraların var mesaj kartı geldi. Yani bir konuda bu insan da üzülmüş ya da özdeğerde bir yaralanma durumu gerçekten dediğim gibi söz konusu olmuş. Ama bir o kadar da size karşı yoğun istekleri var. Bunlara çok fazla aslında engel olabilecek seviyede değil. Çünkü gerçekten yüksek geldi. Enerji kartı, değnek şövalyesi, güneş, mutluluk gelmesi burada. Yani yoğun istekler var. Bu insan bu istekleri gerçekleştirdiğinde gerçekten çok mutlu olacağının farkında. Ya da zaten paylaşımlarınızdan bugüne kadar mutlu da olmuş. Yani çocuksu bir sevecenlik de yaşıyor olabilir sizinle aynı zamanda. Buradaki kişi bir adım atar mı? Buradaki insan iki davranışını, iki ruh halini dengeleyebileceğini hissettiğinde size adım atmaktan da öte yoğun bir paylaşım içerisine girebilir. Sadece bunu dengeleyebileceğini kendisini hissetmesi ve buna güvenmesi gerekiyor. Bundan sonrasında sizinle hani bir adım atıp bir geri çekilmekten ziyade gerçekten de düzgün, istikrarlı bir yolda paylaşımlarına, isteklerini, tutkularını, duygularını yaşama noktasında devamlılık gösterebilir. Ama burada sizin dışarıdan çok bir şey yapmamanız gerekiyor. Daha doğrusu sizin dışarıdan yapacaklarınız çok fazla etki etmeyecek veya zaten bugüne kadar etmemiş de olabilir. O yüzden bir süre daha tılsım ikilisiyle bu kişinin o dengelenme süreçlerini bekleyebilirsiniz veya ara ara bazı adımlar görüp çok beklenilen ve istenilenin altında kalabilir bu desteği seçenler. Ama bu kişinin size karşı gerçekten duyguları ve istek yoğunluğu olduğunu söyleyebilirim. Yani bu konuda çok fazla da endişenizin olmasına gerek yok. Siz bu kişiye bazen bir temas, iletişimde, etkileşimde bulunuyorsanız bunları ara ara sürdürebilirsiniz ama çok aşırıya kaçmamanız gerekiyor. Yani bu insanı çok yoğun size doğru çeken, mesela bazı adımlar atıyorsunuz diyelim ki çok fazla bu kişinin dikkatini çekecek adımlar atıyorsunuz. Yani size çok fazla yönelmesini, duygu, istek, arzu, tutku anlamında çok fazla yönelmesine sağlayacak uyaranlar, etkileşimler veriyorsanız ters tepebilir. Ortasını bulmanız gerekiyor. Çünkü bu kişi o noktada dengesini kaybettiğini düşünebilir. Yine bir uca doğru gittiğini düşünebilir ve geri çekilmek isteyebilir. Bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci desteği seçenler için açılımımız bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.